Bir kişi çok kolay oynuyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tan Manhunt yapıyoruz. Arkadaşım Ahmet ile Manhunt yapıyoruz. Speedrunner o. Ben avcı olacağım. Başla Ahmet.
Bakalım başlayalım.
Arkadaşlar köyün yakınında başlıyoruz.
Ya abi olmaz ama böyle ya.
Oğlum sen çok hızlısın.
Vurmak falan ayıp oluyor.
<laughs> Şamarlıyorum ya. <laughs> Hop clutch. Hop ah be. Ya buz attım.
Abi hiç böyle
<laughs> Bu kadar buz atılmaz ya.
düzgün bir yer gelmez mi ya?
<laughs>
Burası nasıl bir yer ya?
Oha. Oh, basket attım kendime.
Ya
Gel buraya.
oğlum bu ne saçma bir şey ya.
Vallahi. Kanka hadi. Arkadaşlar bu arada bu manyetik pusula değil, normal pusula gösteriyor Ahmet'i. Her öldüğümde bir tane pusula almam lazım. Onu bekleyeceğiz. Bak yeter artık.
Bakalım burada
Vallahi kovalamaktan bıktım. Yusuf D hadi. Yusuf D taktikleri. Oğlum bak. Yusuf D taktikleri yapma bana. Yemezler.
yaparız. Yerler. Of oğlum nasıl o kadar hızlı geldin ya?
Oğlum abim Minecraftçı değil mi? Değil demedim mi? Ay Minecraftçı ne?
Değil.
Minecraftçıyım da. Aa! Suya düştüm. Bre. Ya abi.
Yani İzimi kaybet.
Üf. Pusulayı kullanacağım bu arada. Kullanırım ki. Yani pusula diye bir şey var. Kasılmaya şansım var az bir şey de. Köye gitmemiz lazım. <laughs> Köyde kasılacaktık biz. <laughs> Ahmet gördüm.
Sal beni artık ya.
Seni gördüm. Gel buraya.
Abi artık sal ya.
Geldim.
Ulan hiç.
<laughs> Geber. <laughs> Geber.
Sen boğularak öleceksin oğlum şimdi. Boğularak öleceksin.
Git.
Ben burayı almam ki seni.
Git git git. Git şerefsiz ya.
Hadi.
Git git. Öleceğim öleceğim, yapma. Yapma.
Bana ne oğlum?
Ya.
Hadi.
Taya takat yedim, dur hemen. Abi give yapmam lazım kanka, biraz beklem.
Şimdi odun toplayalım gelişelim.
<coughs>
Odun toplayalım gelişelim şimdi. Buna taktik gelir.
Kanka yok. Ben öldüm. O yüzden pusula almam lazım.
Al direkt ya give komutuyla al.
O yüzden otomatik ayarlamam lazım. Ben şimdi köyde başlarım. Ben köyde daha az gelişeceğim ha. Söyleyeyim.
En azından senden kurtuldum oğlum yani. Ne yapıyorsun sen 2 saattir?
Oğlum şu sohbet otomatik clear çekemiyoruz mu ya? Çok gıcık ya. Yalnızca komutlar yapayım.
Bilirim neden.
Gene çok kötü gözüküyor abi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Adı neydi? Neden clear çekeceksin ki?
O sohbet çok kötü gözüküyor ya.
Bu sohbeti kapatamıyor muyuz ya? Yani kapatıyoruz da. Direkt o gözükmemesini sağlayamıyor muyuz?
Evet, sağlayamıyoruz. Arkadaşlar işte 300 IQ'mle gene zengin olduk. 4 kağıt, birazcık buğday, birazcık da bir tane de pusula buldum yerde. <laughs> Enayi pusulası. At yere bunu. Deri pantolon var, giydim, bir sürü ekmeğim var. Kanka biz Manhunt'ı bu köyde yapmamalıydık.
Ba.
Biz bu köyü kullanmıştık yani. <laughs> VS attık o kadar. Neyse Burak'la da neyse.
Hmm. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar izleyin, hani Yusuf D'yi bilirsiniz. Yusuf D'yi bilen vardır bence illaki. Yusuf D gibi dönüş Yusuf D'nin arkadaşları gibi dönüş yapacağım, bir anda ödü patlayacak.
Yok.
Arkadaş Ahmet'in ve ben de onu öldüreceğim. <laughs> Şu anda madene gidebiliyoruz mu çat diye?
Aynen.
Öyle bir taktiği, öyle bir şeyimiz var mı?
Gir.
Ha?
Gir. Her şey serbest oğlum.
İstediğim gibi yani, kafana göre diyorsun.
Kafana göre serbest her şey.
Kanka o zaman ben de şöyle bir hareket yaparım. Oğlum Iron Golem vardı da kestik, onu da kestik bra.
Abi ne yaptın siz ya?
Oğlum server'ın içinden geçtik, sen yokken sen neredesin diyoruz. Diyorsun kanka geliyorum diyorsun.
Ne diyeyim?
<laughs> Kanka o hareket etmeyin, hareket ederseniz sizi öldürürüm deyin. Tamam bitti. Oldu bitti, kapandı. Abi hiçbir bir tane köyde hiç mi crafting olmaz ya?
Dedim zaten. Sen de kendi crafting yap.
Yo yapmaya üşeniyorum. <laughs> Slash give falan. Ya abi.
Ya yok oğlum.
Ya, ya. Lan o neydi? Ananı kim geldi? Sen misin lan o? Amına koyayım. Geldi. Kaç kaç run.
<laughs> Bir Hunter ben oldum oğlum.
<laughs> Yanlışlıkla evet öyle bir şey oldu. Kaçmam lazım, kaç. Lan köyü alacak, hayır. Ama köyü yağmaladım ki geri. Aa aptal. <laughs> Kanka ben köyde bütün hayvan gibi bütün eşyaları sömürdüm biliyor musun? Gider seninle.
Bir şey olmaz, bende 29 tane ekmek var.
Bye bye. Kaç?
29 tane ekmeğim var oğlum.
Kanka bende 3 tek ekmek çıkabilir ha. Kanka ama sen nasıl beni buldun onu da bilmiyorum.
Ben bulurum oğlum. Zaten köydeydim, belliydi.
Kanka 54 tane ekmeğim var. Var mısın iddiasına?
Varım.
Kanka uyuyak ya, çok kötü. Yat.
Hı.
Yat lan.
Yo.
Abi. Ay başlayacağım şimdi.
Beni hiç alakadar et.
Anan ya. Öf.
Iron Golem buldum.
Iron Golem var mı o köyde şu an?
Ama var.
Var mı?
Oğlum ben niye bir şey kıramıyorum? Ben bir şey kıramıyorum. Neden böyle?
Maceracı modundasındır. Aa! Ya abi şu anda madene girmem lazımdı benim.
Abi bir şey.
Ya iskelet git kanka ya. Vallahi çok kötü kanka ya. Çok sıkıntı. 4 kalp. Şaka şaka. Deri pantolonumla götüme vuruyorlar.
Oğlum normalde.
Abi örümcek git. Örümcek git. Hayır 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 hayır. Oğlum keşke sabah olsa. Yatak. Oğlum yatak ya lütfen. Please.
Tamam bekle ben bir şeyler.
Adabıyla Manhunt oynayalım. Adapsızca oynamayalım.
Tabii efendim.
Kanka lütfen bak yatak abi.
Yatak bıraktıysan olur.
Craftlamaya çalışıyorum bir şey, adam saldırıyor. Abi gıcık oldum ya.
Tamam yatıyorum hadi adaplı olsun hadi.
Yat.
Yattım.
Oğlum çok kötü ya. Kanka bir Manhunt böyle olmaz ama yani. Aa, lan git git git. Pislik.
Oğlum sen daha kendin hayatta kalamıyorsun. Beni nasıl öldüreceksin?
Öldürürüm kanka. Kanka sen beni geliştikten sonra göreceğim. Benim PvP'm manyak gibi sen. Ben Arap atı gibiyim. Sen görmeyeceksin beni. Ben senin arkanda bir anda belireceğim biliyor musun? Öyle hissediyorum. Çünkü öyle olacak zaten.
Tamam.
Rüyamda gördüm var ya. Bu arada...
Ama da öyle olsun ya.
Ha?
Ne?
Kanka ama yani işte aramızda rekabet olmasın yani. Eğlenelim yani.
Eğlence zaten.
Yani Manhunt nedir?
Dur bakalım şimdi. Adam avlamacı işte.
Manhunt eğlenmeye sağlar. Enayi. Yani arkadaşlarınla rekabet oluşturur, eğlendirir.
Manhunt.
Yani düşünürsek öyle. Sen bana bir anda gelirsen bu arada seni yok ederim biliyor musun? Şu an demir eşya buldum çünkü.
Gel yok et oğlum.
Demir buldum direkt.
Sıkıntı yok. Yani şu an gelişmiyor oyun.
Sıkıntı yok aynen kanka. Kanka yemek getirirsin artık seni öldürünce. Çünkü 50 tane ekmek benim hiçbir şeyime yetmeyecek. Hissediyorum.
Ha, bana ne, ben senden alırım, sıkıntı yok.
Kanka ben speedrunner değilim ya.
Yemeklerimi. <laughs>
Oğlum Hunter'lar kasılıyor, speedrunner da kasılıyor. Sonra Hunter bir anda çıkıyor ortaya bir koyuyor. Oyun bitiyor veya speedrunner onu öldürmeye başarıyor. Ama ben çok öyle olacağını düşünmüyorum. Kalkanım olunca falan iyi oynayacağım ben. Çünkü kalkan lazım bana.
Oğlum
Şimdiden madene inmeye başladım ben. Söyleyeyim.
vallahi var ya.
Ben oynamaya başlıyorum ya.
Okey. Sıkıntı yok. Şöyle.
Şöyle.
Ya bana demir bulsun yeter ya.
Ah! Lan kratere düştüm bir de, biliyor musun? Tam açtığım yerde kratere düştüm.
Aferin kardeş.
Vallahi kratere düştüm şu an.
Şimdi
Çok kötü korkuyorum. Bak taş devri geldi. Başarım geldi bana.
hemen, şimdi hemen şunları alalım.
Şu an demir bulmaya çalışıyorum. Çabam o.
Bak şimdi.
OBS kayıt alıyor. Güzel. Ananı avradını, ben kör oldum. Bu ne? Abi ama burada canavar vardır. Net söylüyorum bak. Kömür lazım kanka.
Bari ben demir. Tamam, çok güzel buldum. Biraz daha nedir bulup direkt Nether'a geçeyim ben ya.
Ne, demir. Demir buldun mu lan sen?
Buldum oğlum tabii.
Golemi öldürdün çünkü. Ama kanka sen beni vardı, ben senin portala girişini görmem lazım.
Ben madendeyim oğlum.
Hani portala doğru benim orada olacağımı söyleyeyim sana. Abi hiç mi demir çıkmaz ya? Sen şanslısın ya. Kratere girdim, sadece bir sürü kömür buldum.
Ben şanslıyım.
Sadece.
Ben de az zaten demir var.
Keşke takas olsa. Takas yapamayız ama sen de.
Olsa da
Sen inatçı bir insansın.
emin misin?
Demir set yapmam lazım. Demir bulamıyorum. Ne yapayım ya?
Oo. Lan iskelet.
Abi su var. Sudan çıkmaya çalışıyorum. Çabam bu.
Ama şöyle biraz taş kazak ya.
Kanka sen demir nasıl buldun? Şu an krater bulmamız lazım bizim şu an. Kraterler oluşmuş ama biz bulamıyoruz. Kanka. Sen hepsi mi dibindeyim neredeyse.
Ne oldu? İsmimi görüyor musun?
İsmini görmüyorum ama yakındayım ya.
Emin misin?
Kanka kalkanın var mı?
Var.
Şaka yapıyorsun değil mi? Var, yok yok. Yok yok, yalan söyle.
Var.
Yok.
Var oğlum.
Hadi lan oradan, bakacağım lan. Pusulayı takip etmiyorum.
Gel bak da.
Rastgele gidiyorum, seni görürsem artık.
Gel bak. Gel lan hadi köye gel hadi hadi. Hadi gel.
Öldüreceğim değil mi?
Hadi gel yiyorsa köye gel. Köyde bekliyorum seni. Gerçekten.
Öldüreceğim değil mi?
Hay bak buradayım, görüyor musun?
Oha! Kaç lan demir. Demir balta var bir de. Oy oy oy, biz dayağı yedik oğlum biz.
Demir balta değil oğlum o. Demir balta değil ki. Taş balta oldu mu?
Oğlum bende 130 tane taş var neredeyse. Abi bana demir çıkmadı, ben kaçıyorum ben. Hadi ben bay bay, kaçav kaçav.
Kaçar mı? Sıkıntı yok benim için.
Kanka kalkanın olsa bile alırım seni, biliyor musun? Hem de beleş kalkanım olur.
Gel al. Gel al oğlum.
Yeah yeah. Kanka çünkü şu andan demirim olduğu için risk atmak istemiyorum.
Aynen ya.
Ha?
Aynen öyledir.
Şaka geçmiyorum gerçekten. Şu an güvenli bir yer arıyorum ki pişireyim.
Yani bak sana info veriyorum, bak o kadar söyleyeyim. Info veriyorum yani. Bir düşün ya. Nasıl güzel bir arkadaş bu kadar. Kendini ispiyonlayabiliyor.
Sen neredesin? Buraya crafting table konulmuş şöyle denizin kenarında bir tane. Crafting table var.
İşte orada ekmeklerimi craftladım. Şu an bir sürü ekmeğim var. Ve geberteceğim sana.
Neredesin? Hmm. Aa dur. Hatırladım, bir tane şey vardı. Dur.
Kanka ama o yani bizim yaptığımız o komut var ya, ona dokunma.
Ne vardı? Ha tamam.
Hani orada obsidian var ya, ona dokunma kanka.
Tamam.
Yani ona dokunmak yasak zaten.
Bir tane. Tamam tamam, zaten istesem de yapamam.
Yaparsın. <laughs> Neyse boşver aman.
Saat uğraşma.
Oğlum yok gerçekten hiç mi demir çıkmaz ya? Bak bir sürü şu an sana şöyle söyleyeyim, bir sürü şeyim var.
Bana gelen başarımı gördün mü?
Ne geldi?
Sıcak şey.
Hayır. Abi lava pool'u bulmuş o. Hayır.
Gördün mü lan sen beni?
Has. Evet kanka yok. Ben onu daha önce hani Burak'la oynadık ya biz. Lava pool'u gördük biz zaten. Has. Şimdi benim şimdiden demir bulmam lazım, yoksa kaybedeceğim. Yani abi bütün niye bütün speedrunner'cılar falan?
Oh. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Yemin et gittiğine.
O chat'i aç görürsün.
Chat'i açamam. O komutlar çok kötü.
Ah ben gittim bile, hadi. Vay vay.
Sen portalı gösteriyor şu an. Bakayım gitmiş mi? Hayır. Yeah.
Emin misin?
Git şimdi. Git bakayım.
Gittim oğlum ben.
Kanka. Ya of. Neyse dur, ben benim yaptığım eşyalarımla seni öldürmeye geleceğim birazdan kanka, bekle. Şu an sen benim şu an ne yaptığım hiçbir fikrin yok. Söylemiş olayım.
Tamam.
Sen demir pişirmedin değil mi?
Of. Oğlum gaz bu kadar vuruyor muydu ya?
Evet kanka.
Neyse gönderene iade.
Harbi gönderemiyor hadi başına. Haydi. Aha, aha öldük. Aha aha net öldük. Kanka setin ne?
Setim yok oğlum benim. Ben setsiz dolaşırım oyunda.
Yemin et.
Harbi diyorum oğlum ben.
Kanka geliştirme başarımını yeni aldım by the way, biliyor musun?
Bende set yok. Heh. Aferin. Burada piglinler var. Sıkıntı yok.
Oğlum bu beni nereye götürüyor ya? Bu pusula bir yere götürüyor beni.
Sağ ol, bugün değil.
Kanka bir dursana oğlum. Beni bu portala götürmüyor ki.
Nereye götürüyor?
Bilmiyorum. Oğlum bir hareket etme bir.
Nasıl? Etmiyorum. Şu an etmiyorum mesela.
Köye götürmüyor ki beni. Yani lava pool'a götürmüyor ki.
Nasıl götürmüyor?
Harbi. Dünyada diye sayıyor ya.
Arkadaşlar siz beni görüyorsunuz. Otomatik GG.
Ender Pearl çıkmadı ya.
Abi. Oğlum Ender olan git bir piglinle takas yap. Onu da yapamazsın ki, demir eşya lazım. Abi her türlü patlıyorsun ya. Demir set falan yapmak lazım.
İki tane Enderman'e baktım. Çok güzel.
Dayak ye de eşyalarını çalayım. Oğlum bu nereye götürüyor beni? Pusulayı takip ediyorum, pusula yamuluyor. Bir hareket etme.
Etmiyorum zaten şu an. Ama az daha ölüyordum.
Abi bak sürekli değişiyor bende bunun yeri.
Şu an değişiyor mu? Ben şu an yerinde duruyorum.
Aa bu seni şeyde zannediyor. Dünyada zannediyor bu seni. Haydi. Seni dünyada zannediyor bu.
Ne yapacağız? Ben dünyaya bir geri döneyim.
Dön bakayım dünyaya. Heh. Şu an dünyada olduğunu, şu an dünyada olduğunu konumunu gösteriyor şu an.
Döndüm şu an. Dünya, şu an dünyadayım ben.
Peki eşyan var mı? Yok. Ama kalkanım var. Kalkan çok güçlü.
Neyse ben madene ineyim biraz. Demir set falan yaparım.
Yap yap. Şey demiyorum oğlum.
Bundan sonra giderim ben.
Vallahi yapabilirsin.
Pusula beni şu an gösteriyor mu? Çünkü ben hareket falan ediyorum şu an. Hayır hayır.
<laughs> Hayır hayır. <laughs> Git git git. Oh shit.
Hayır ya.
Ananı.
Ya gel hadi. Abi gelsene.
Kanka belki bir şeyler yapmayı planlıyorum. Bye bye.
Hayır ya.
<laughs> Of of of. Abi.
Hayır.
Oğlum bak ben seninle niye bu kadar çekişmeli PvP atabiliyorum ya?
Olmaz.
Öldüm.